Babadağ'daki turumuza devam ediyoruz. Şimdi de Babadağ Belediye Başkanı Murat Kumral'ı konuk alıyoruz. Burada sunucu ve yapımcımız Adil Palta, başarılı belediye başkanıyla keyifli bir sohbet gerçekleştiriyor.
Şimdi önce kendimi tanıtayım. Murat Kumral, Babadağ Belediye Başkanı. 28 yıl Babadağ Belediyesi'nde görev yaptım. 28 yılın sonunda zabıta amelinden ayrılıp belediye başkanı adayı olduk. Cenab-ı Allah'ın bizi böyle bir görevi nasip gördü.
Evet, şükürler olsun.
Şükürler olsun.
Gerçekten çok önemli.
Gerçekten nasip etti.
Hizmetine devam etmeye.
Hizmetimiz devam edeceğiz. İnşallah gecemiz gündüzümüzü katıp memleket için koşturacağız.
Gayet güzel.
Tabii belediye uzak değiliz, belediyeyi tanıyoruz. Ama şu bir gerçek, masanın bu tarafı da diğer tarafı çok farklı. Bunun da bilincindeyiz. Babadağ 1877 yılında belediye, 1988 yılında ilçe olmuştur.
Hı.
Göçebe halinde yaşarlarken daha sonra Babadağ'a yerleşen yörüklerin çobanlıkla ve koyun yünleriyle başlayan dokumacılık yıllar sonra sanayinin ve ulaşımın gelişmesiyle pamuklu dokumaya dönüştürülmüştür. İlçenin ana geçim kaynağı tekstil, dokumacılık. Önceki dönem belediye başkanlarımız renkli evlerden başladık.
Evet.
Önce bir renkli evler yaptık.
Evet. Girişte gördüm.
Giriştirdik, evet, onu önceki belediye başkanımız yapmıştı.
Evet.
Daha sonra diğer belediye başkanımız da Nakışlı Sokak, Çeyiz Sandığından Sokağa diye bir proje adı altında. Buradaki memur arkadaşlar, belediye başkanlarımız projesi devam ettirdik.
Siz onu sürdürmeye devam ettirmeye.
Biz onu devam ettiriyoruz tabii. Yani güzel olan her şeyi devam ettireceğiz inşallah. Yani memleketimiz için. Daha da inşallah daha farklı projelerimiz var aklımızda. Baba Fest Festivalimiz var. Kültür Sanat Festivalimiz.
Babadağ'dan geliyor yine, değil mi?
Babadağ'da. Evet, adını Babadağ'dan aldı. Baba Fest. İnşallah bu önümüzdeki 4, 5, 6 Ekim'de bunu gerçekleştireceğiz.
Evet.
Yani bütün yurt dışındaki hemşehrilerimize, Denizli'deki hemşehrilerimize, İstanbul'daki hemşehrilerimize, İzmir'deki hemşehrilerimize, tüm Denizli halkına, tüm hemşehrilerimizi davet ediyoruz, bekliyoruz inşallah.
Tabii bizim geçim kaynağımız tekstil. Daha önce, buranın daha önceki durumunda şu vardı. Her evin altında dokum makineleri, dokum tezgahları vardı. Burada mal dokunurdu. Her ev kendine göre bir fabrikaydı. Tabii zaman ilerledikçe modern tekstil dediğimiz bu tekstile biraz biz ayak uyduramadık tabii.
Evet, fabrikasyona döndü her şey.
Fabrikasyon döndü, fabrikalaştı her taraf.
Fabrika. Evet. Tekstil.
Ama hala da burada fantazi mal adı altında ne kadar azalsa da hala devam eden, çalışan tezgahlarımız, dokum makinelerimiz var. Bir sanayi sitemiz var malum. İnşallah önümüzdeki dönemde ikinci bir sanayi sitemize
Evet.
projemizde TOKİ aracılığıyla faaliyete geçireceğiz.
Kesinlikle.
Gerçekleşecek inşallah. İlçemizin gelişmesinde çok büyük katkısı olacağına inanıyorum. İlçemize dıştan çok bayağı bir misafirimiz geliyor. Bunlar Babadağ'ın havası, suyu gerçekten güzeldir. Oksijeni kendiniz gördünüz, gezdiniz yani.
Evet, çok güzel. İnsan kendini yorgun hissetmiyorsunuz.
Yani bunu istiyorlar. Bir de halkımız bunu, halkımız derken dıştaki insanlar, misafirlerin, gelen misafirlerin burada konaklama ihtiyacı hissediyorlar.
Evet. Gelen misafirler. Evet.
İnşallah önümüzdeki günlerde onları da gerçekleştirip böyle bir işte efendim
Dağların eteğine veya manzara
dağların eteğine bungalov evler, tür evler, böyle bir ticari.
vallahi yapmayı planlıyorsunuz. Bu da belediyenin projeleri arasında.
Tabii projemizin arasında yani yayla turizmi adı altında. Yayla turizmimiz gerçekten lazım, ihtiyaç. Kışı çok sert değildir bunun kışı.
Evet.
Dağında karı olur ama şehir merkezinde çok da yani bir gün iki gün yani böyle aylarca yol kapalı, yollar kapalı bir durumumuz olmaz. Tabii ilk manzaralı, tabii iklimlerin değişmesinden dolayı.
Yine manzaralı.
Mesela geçen sene maalesef çok da bir kar yağmadı. İnşallah Cenab-ı Allah'ın bu yıl karı görürüz. Her yıl geleneksel olarak hayırseverlerimiz tarafından yapılan Keşkek Festivalimiz var. Şimdi her bölgenin kendine göre keşkeği var. Ama Babadağ keşkeği gerçekten çok farklı. Bunu tadanlar, lezzeti tatanlar görüyor, bilenler biliyor.
Evet, bilenler biliyor yani zaten.
Biz de sağ olsun iş adamlarımızın, hayırseverlerimiz tarafından büyük çaplı, geniş çaplı bir her yıl yapılan bir keşkek festivalimiz var. Akibinde Kültür Sanat Turizm Festivalimiz, Baba Fes adını verdiğimiz yine aynı.
Evet.
Bunu da Ekim ayında yapıyoruz.
Evet. Tarif verebilir miyim?
Tabii 4, 5, 6 Ekim tarihlerinde 3 gün süreyle burada yerel ürünler, ilçemizde yetişen, ilçemiz ve köylerinde yetişen yerel ürünlerle standlar açıyoruz.
4, 5. Evet. Biraz.
İşte efendim kadın girişimcilerimiz var. Bunların ürettikleri el emeği, göz nuru olan ürettikleri o her şey var.
Evet. Oya, el işi.
Her şey efendim buna. Onların da standlar oluyor. Onları açıyorlar standlarına. Çok güzel bir ortam, çok güzel bir şey oluyor. Akşamları konserlerimiz oluyor. İşte Cuma akşamı konserimiz var. 4 Ekim, 5 Ekim Cumartesi yine konserimiz var. 6 Ekim'de de cip sporu, offroad sporumuz var. Ciplerimiz yarışıyor.
Evet.
Bundan bitiriyoruz. Akabinde at yarışlarımız var. İnşallah. Bir ay sonra Kasım'da onu söyleyeyim.
İnşallah. Çağırırsanız, davet ederseniz geliriz inşallah.
İnşallah beklerim. Buyurun gelin. Bizde bir atçılık var. Rahvan at yarışları. Yani at yarışı derken rahvan at yarışları belki geleneksel olarak yapılan. İnşallah onları da bu festivallerimize, at yarışlarımıza hepsini devam ettireceğiz. Ve ben şimdiden tüm halkımıza, hemşerilerimize, Denizli, Almanya'daki hemşerilerimize, İstanbul'daki hemşerilerimize, İzmir'deki hemşerilerimize ve Türkiye'nin her tarafındaki hemşerilerimize ve Denizli halkına davet ediyoruz. Buyursunlar gelsinler.
Sevgili izleyenlerimiz, Babadağ gezimizi sürdürüyoruz. Yanımızda Betül Gezgin var. Gerçekten çok aktif, çok enerjik, motivasyonu dolu bir insan. Birçok projelerde de gerçekleştirmeye ön ayak olmuş. Kendisini de tanıyacağız. Merhabalar Betül Hanım, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim, sağ olun. Betül Gezgin ismim, Babadağ Belediyesi'nde çalışıyorum. Sizin de gördüğünüz ve gezdiğiniz gibi ilçemize bir farklılık yapmak istedik. Renkli sokaklarla başlayan Babadağ'ımızı dedik ki unutulmak üzere olan kaneviçe desenlerimizi, nakış desenlerimizi duvarlara nakşedelim istedik. Ve bu konuda Türkiye'de bir ilk olduğumuzu öğrendik. Yani kaneviçe desenlerini duvarlara nakşeden ilk ilçe olduğumuzu olduk.
El emeği göz numarası derler ya.
Evet. Artık unutuldu. Hep çeyizlerimizde kaldı kaneviçeler ama şimdi biz onları duvarlara göstermek istedik. Hatta burada gördüğünüz kaneviçe desenleri kültür evimizde sergilenen kaneviçelerden örnekler alınarak yapıldı.
Öyle.
Bu projemize 2022 Ekim ayında başladık. Çok güzel bir proje oldu. Katılım çok güzel oldu. Projeye başlarken Pamukkale Üniversitesi Güzel Sanatlar Bölümü Resim Bölümündeki öğrencilerimizle birlikte çalıştık.
Aynı zamanda bu projenin sonunda 17.si düzenlenen, 2022 yılı Aralık ayında 17.si düzenlenen Yahya Özsoy Topluma Hizmet Ödülü'nde derece aldık sokağımız olarak.
Evet.
Bu da bizleri çok onurlandırdı. Bu sokaktan sonra gördüğünüz gibi diğer sokaklarımıza da geçtik. Yine kaneviçeler, nakışlar canlandırıldı ve halen daha da devam etmeye de sürdüreceğiz.
Nazar Sokağı'nı gezdik. Orada da nazar, yani bizde geleneksel nazara karşı evet var.
Evet. Evet. Tabii Türk kültüründe de vardır nazar. Evet.
Olduğu gibi nazar boncuklu duvarları gördük burada.
Evet, Nazar Sokak, Kaneviçe Sokak, Nakış Sokaklardan sonra bir başka projede, belki burada ismini söylemek uygun olacak mı bilmiyorum ama Dantel Sokak, Yemeni Sokak diye bunları daha da yaygınlaştırmak istiyoruz.
Evet.
Yani biraz önce dediğim gibi kültürümüzdeki yazma, yemeni desenleri.
Ve Türk kadının ne kadar güçlü olduğunu, emek verdiğini, evine de ne kadar katkıda bulunduğunu, el emeği, göz nuru olarak.
Evet, <chuckles> evet. Evet. Evet, hatta biz Nazar Sokağımızı Babadağ halkıyla boyadık. Yani Babadağ'daki gençlerimiz, Babadağ'daki o mahalle sakinleriyle birlikte boyadık Nazar Sokağımızı. Ama Babadağ deyince hep böyle tekstil dedik ama aslında bizim keşkeğimiz var çok ünlü olan.
Evet, çok meşhur.
Yani, evet çok meşhur, Babadağ Keşkeği diye dünyada ün salmış, UNICEF yayınlarında çıkmış, coğrafi işaret belgesini almış bir keşkeğimiz var. Onun özelliği de beyaz buğdaydan yapılması ve asıl keçi etinden yapılması. 1 kiloya 1,5 kilo, yani 1 kilo dövmeye 1,5 kilo et vererek etin özleşmesiyle yapılan bir keşkek. Çok zahmetlidir. Yani düğünlerimizin olmazsa olmazıdır. Babadağ sizi bekliyor diyorum.
Oldu. Çok teşekkür ederim.
<chuckles> Ben çok teşekkür ederim.
Buradan Avrupa'ya selamlar.
Çok sağ olun.